Evet, herkese GTA Vice City Definitive Edition'ın ikinci bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlere kaldığımız yerden GTA Vice City'ye devam edeceğiz. Geçen bölüm hatırlarsanız ilk başta bir takas yapacaktık fakat takas kötü gitti. Yanımıza başka bir adamlar geldi ve bize sıktı. Paramızı aldılar ve mallarımızı aldılar. Bu bölümde kaldığımız yerden avukatla beraber görevlerimize devam edeceğiz de güzel bir araba yok mu hocam ya şöyle. Şu araba ney? Bu araba ney lan böyle? Stinger'mış. Ha, Stinger şeyde vardı. Hatta Yakuza Stinger'ı vardı GTA 3'te hatırlarsanız. <clears throat> Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İyi seyirler. Şöyle avukata geldik. Geçen bölüm arka planda telifli müzik çalmış. O yüzden müzikleri kapatmam lazım. Gerçi müzikler zaten kapalı diye biliyorum ya. Aynen, müzikler kapalı zaten de. Bilmiyorum, geçen bölüm çok kötü telif yemişiz. Az daha kanal gidiyordu. O yüzden dikkatli olmak lazım. Hadi bakalım. Jüri tehdidi. Uyan lan.
Ah, oh, for God's sake, it's you. Oh, gee, I'm gonna need new pants.
<laughs> Adamlar geldi sandım. Altına mı işedin lan?
Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon. Now, where is the goddamn money?
Relax, relax. We're not at that part yet.
Oh, I thought that you were taking care of this. I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor.
You mean I gotta do him a favor?
Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried.
Evet.
Now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets 5 years for fraud.
Ne korkak adamsın ya. Ne biçim avukatsın oğlum sen?
You gotta take these guys out.
I understand. Help the jury change their minds. Don't worry about it.
No, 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 no! I tried that. The jury case didn't go so well. So make them change their minds.
Evet. O çekiç işe yarayabilir.
Dumb Florida moron.
Tamamdır. Çekice gerek var mı? Geç palayla arabasını kıramayız herhalde. O yüzden mecbur çekici alacağız. Polis abi selamünaleyküm. Şöyle seni ezmeden şöyle gidelim. Jürileri tehdit et ama sakın öldürme. Tamamdır hocam. Öldürmeme işi bizde. Tehdit etme işi de inşallah yapabiliriz. Ya gene usta sürüşlerimi gösteriyorum. Evet gösteriyorum harbiden. Ha ne güzel sürüyorum lan öyle. Hop. Hemen sağdaymış bu manyağın arabası. Şöyle girsem arabana ne yapabilirsin ki falan. Bir ara o popülerdi. Şöyle girsem hayatına ne yapabilirsin ki?
I can't believe this is happening. Giorgio sends his regards.
İnanamazsın tabii. Georgie selamlarını yolladı dostum.
Şimdi arabamıza binelim. Diğer adama, buna değil lan, şuna. Heh. Araba binme sıkıntılı bu oyunda ya. F'ye basıyorsun bilmiyor. 10 kere basman lazım. Gidelim şimdi öbür jürinin yanına da onu da bir tehdit edelim. Önüne baksana lan lavuk. Hop şöyle sağdan. Çok güzeliz. Bu arada normal GTA Vice City'de oynayacağım, onu merak etmeyin. Onu da oynayacağım yani. Evet, araba patladı. İzleyin araba nasıl patlıyor. Hop abime bir girdik. <laughs> Abime çok iyi girdik ha yalnız. Oğlum çocuk motor mu sürüyordu, bana mı öyle geldi lan? Gerçi bu oyunda çocuk yok, tamam. Şu polis gitsin de şu arkadaki arabayı çalayım. Ne güzel arabaymış tam. Abim selamünaleyküm. Eyvallah sağ ol ya, canımsın. Phoenix. Phoenix ne demekti? Phoenix. Anka kuşu mu demekti? Puho Enix öyle demekti galiba. Türkçe meali. Türkçe meali anka kuşu demek. Bu arada artık video yok arkadaşlar. Bu videoları o yüzden aynı gün çekiyorum. Mesela dün GTA Vice City'ye attım.
See me.
Bugün şu an çekiyorum saat 3. Bunu yüksek ihtimal 7 gibi falan atarım. 8-9 da olabilir. Kardeşim çocuklarla niye konuşuyorsun falan böyle. Kötü espri. Motordan vuralım hocam. Motordan daha fazla hasar veririz. Arabanın içine girdik lan. Ne yapıyorsun?
Hey.
Adam olacak mısın lan?
I'm so tired of everything.
Bu mala galiba şey yapıyoruz. Karıya vuruyorduk. Bu mal arabaya biniyordu. Sonra buna gelip kamyon çarpıyordu galiba. Öyle hatırlıyorum. Ha, arabanın zaten içinden geçtiğimiz için ara sahne gözükmedi. Güzel. Böyle kaçarsın işte. Hadi. 400 dolar güzel lan. Güzel para, güzel para. 400 dolar az değil. Şimdi gidelim bakalım Lens'ten devam ki. Abim çekil. Oğlum yağmurlu havada yollar kayıyor lan. Oha gerçekçilik. Ablam önüme atlayacak gibi de atlamadı, helal olsun. Abimi ezdik. Hop şöyle çitayı alalım ya. Ya telefon çalıyor. Ne var lan?
Hey, Tommy, it's Sonny. How's the suntan?
I ain't got no suntan.
Aynen aynen bronzlaşıyoruz bu havada.
We ain't got my money either, so I'm wondering to myself, what are you doing?
Yağmurlu havada.
So tell me, Tommy, what are you doing?
Yağmur yağıyor ama bulut yok. Evet çok güzel.
I'm looking for the money, Sonny. Don't worry.
Don't worry.
I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people. Don't be an unreliable person, Tommy, please.
Tamam hadi kapa.
Do us both a favor.
Kapa sus ya, kapa.
I'm looking forward to hearing from you.
Kapa, GTA San Andreas'taki kapama yok ya, Allah Allah. İlla dinleyeceğiz mi lavuğu? Biz bu Sony'yi öldürüyoruz değil mi? İnşallah öldürüyoruzdur. Çok sinirime gitti çünkü. İsyan.
Avery goes without saying. Tommy, Any progress? No. Tell me later.
İsyan.
Tell me later.
Aa, şu gemideki adam değil mi lan bu yönetmen?
Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party.
Not in person.
Tanışmadık ama biliyorum yani.
Howdy.
Avery here has a proposition.
<clears throat> Haven't we got other things on our mind?
Ha, bu emlakçıydı galiba.
I'm trying to keep the wolves from the door.
Neydi bu adam?
So could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor,
Müteahhit miydi? Müteahhitti galiba.
Now just calm down, both of you.
okay?
Biz sakiniz zaten hocam.
Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap.
Okay, what could I do for you?
This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we got to go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest.
Hallederiz.
The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business.
And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it.
Should be a riot.
If the balls drop like they should, stop by my office sometime.
Tamam hocam, geliriz ofisine ya. Rahat ol sen.
Pricks anyway. Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
Rafaels giyim mağazasından yeni kıyafet al. Binsen oğlum şu arabayı ya. Polis abi sen ne yapıyorsun? Ha? Aa, hırsızı kovalıyorlar. Dur, vatandaşlık yardım hocam. Hocam vatandaşlık hocam. Hocam vatandaşlık. Hocam vatandaşlık. Ağzına koyduğum. Yat aşağı. Vatandaşlık. Come on bitches. Öldü mü lan? Hocam buradan kan akmadı ha, bu ölmedi. Ha, şimdi öldü. Hadi gidelim. Hocam biz giyim mağazasına uğramadık yalnız ha. Uğramazsak bir sıkıntı çıkar mı? İsyan.
Sticks out, boys. Let's crack some commie skulls.
Hocam beni dövecekler ya burada. Hocam patlattım ama. Araba nasıl patlamadı? Sıçarım lan böyle bir şey.
Your face up, bro.
Bir sakin olun beyler, Allah rızası için. Beyler sakin olun. Hop. Hop papatya çayı hop. Sakin olun lan. Bir şey yanıyor. Oğlum ama bakınıza yaklaşmayın, vallahi vururum. Yaklaşanı vururum. Sakın. Dur. Yaklaşma. Sakın. Ayağınızı denk alın oğlum. Bugün ne <laughs> yiyecek? Kaç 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 kaç. Hop para. Artık Avery Carrington'dan görev alabilirsin. Avery Carrington kim anasını ya? Ha, şu inşaattaki adam ya. Hocam helikopter görevi verme bana ya. Allah rızası için ben onu yapamam.
Hop şöyle. Ablamı az daha eziyorduk. Telefona cevap ver.
Hola, is this Mr. Vercetti?
Aynen hocam, Bay Vercetti.
This is Cortez. You were at my party?
He hatırlıyorum, Cortez.
Yeah, I remember.
Manyak polis ne biçim sürüyor lan.
Mr. Vercetti, it was a most unfortunate incident that happened with
İş görüşmesinde ne oldu ki oğlum?
I know.
I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay? Good day, senor.
He tamam hatırladım ya. Oyunun başına diyor. İş görüşmesi dedi. Golf sopası isimli görevle hikayemize devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hocam selamünaleyküm.
Come in and park yourself on the hide, son.
Hop şöyle geçeyim hocam.
Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth.
Heh.
And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky?
Kentucky ne lan?
No thanks.
A clean thinker.
Yok hocam biz içki içmiyoruz.
I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son?
Oh, yeah.
Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt, and you look to me like the kind of guy to persuade him.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course.
Bizim saat güzelmiş ha, altın kaplama.
They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers.
Zenginiz herhalde.
Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing.
Golf kıyafeti falan giyeceğiz ya.
This guy my new friend. I never had a friend with a wig before.
Bizim karakterin sesi çok iyi oğlum ya. Çok havli değil miyiz hocam? Hocam bizim şimdi bir silah ihtiyacımız var. Silah nereden buluruz? Şu köşelerde falan silah olur mu ya burada? Şu ara sokaklarda. Amirim hop, yanlışlıkla çarptım. Lan yanlışlıkla çarptım. İnsan arabadan ha. Dur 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 amirim dur. Ezeceğim seni. Ha. Vallahi yanlışlıkla oldu ya. Alsana oğlum. Ha. Aa! Evet boku yedik. Ha, burada silah olur mu lan? Bura niye Grove Street'e benziyor? Grove Street House. At least the fuck fuck you deyin ya. Hocam çekil ya. Hocam ilerle ilerle. Yok hocam. Onunu avradın. Direkt uçtu lan. O direkt nereye gitti? Hocam motor, azıcık bir motor kullanalım. İn lan arabadan. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Hocam benim bir silah ihtiyacım var ya. Allah'ını seven bir silah versin ya. Silah satın almak da istemiyorum gidip 100 dolar bayıp. Bir dakika, yolda polis görürsek onu ezelim. Hocam cinayet. Cinayet işlendi.
Ablam sen nasıl motordan düştün abim ya? Cinayet var burada. Hocam ya silah yok mu? Ay çok yazık oldu ya. Vallahi hiç isteyerek olmadı. Ne isteri aynen ondan. Ver bakayım sen şunu, olsana fazla. Ben olsam mesela buraya bir silah saklardım ya. Hay ben böyle oyunun vaziyetin içine sokam ya. Niye iki yıldız hocam? Neden? Hadi eyvallah. Hop. Aa! Easy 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 easy. Şuradan şöyle şunu da alalım. Hop hadi gidelim şimdi. I am ready sir. Evet. O ağacı nasıl görmedim lan ben? Nasıl bir kör gözüm varsa artık ağacı görmedim lan. Hocam şöyle şurada. Abim çekil. Şöyle şuradan geçelim. Şuradan nice ass baby. <laughs> Bro o sahne değil mi? Nice ass baby. Güzel popo bebeğim. Burası o sahne.
Is this me?
Nice ass, baby.
<laughs> Nice ass baby. Kim dedi lan ona? Bin motora da gidelim ya hadi. Leaf Link Spor Kulübü'ne git şimdi. Bakın arkadaşlar burada size çok güzel bir şey göstereceğim. Bunu normal GTA Vice City geçerli. Bu oyunda da geçerli. Şimdi buraya geliyorsunuz, tamam mı? Geliyorsunuz, bu kapıdan girmiyorsunuz. Sakın ha, sakın bak, kapıdan girmek yok. Bacadan gireceksiniz. İzle şimdi. Hedef golf oynuyor. Son oyunu olsun onun. Tamamdır hocam. Şimdi bakın buradaki arabayı alıyorsunuz. Bu arabayı oyun boş yere koymamış buraya. Bunu alıyorsunuz, getiriyorsunuz. Şöyle şuraya koydunuz. Tamam mı? Geldiniz. Hop şöyle yaptınız. Hop böyle hop. Hop girdiniz içeri. Silahlarınız da cepte kalıyor. Normalde kapıdan girseniz silahlarınızı veriyorsunuz. Şimdi koşacağız, bu adamın içinden geçeceğiz. Hatta koşmayalım, direkt şu arabaya binelim. Buradan gidelim. Ablamızın biri koa hastası herhalde. Nasıl öksürdüyse artık. Yarışalım mı lan? O. O. Selamünaleyküm.
Who is this guy? Boys, deal with him.
Get him! To that psycho!
Oy!
Ağzınıza sıçarım, gelmeyin lan. Ha, ne diyorsun?
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Washington Alışveriş Merkezi'nin yanındaki ankesörlü telefona gidin. Uzaklaş. Böyle adam olursunuz işte. Gir lan.
Come on then, girls.
Gir lan. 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 Yürü lan.
Don't blame me for society's problems.
Yürü lan. Yürü lan. Yürü. Sen de yürü. Sen de yürü. Sen de yürü.
Come on, big boy.
Sen de. Verin bakalım siz şu paraları, o paralar size fazla iyi yani. Hocam golf sopası alalım mı? Aynen, golf sopası alalım ya. Silahlar da bitti zaten ama adamı çok iyi vurmadım mı? Yani tüm eğim yeteneklerimi burada konuşturdum ya resmen. Hop şöyle gidelim hocam. Bu aracın tekerleği patlak değil mi? Aynen. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi hangi göreve gidelim? Cortez'e mi gitsek? Yok ya, Alba'ya gidelim. Hatta Cortez'e gidelim. Aynen, Cortez'e gidelim. Hocam geldiğimiz gibi çıkalım. Çıkamıyoruz. Evet. Geldiğimiz gibi çıkalım.
I could use a whiskey sour.
Dağılın lan.
Was a violet dog.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hop şöyle Cortez'e gidelim be. Hop. Hop motorcu. Hocam şimdi kim haklı? Ben mi haklıyım, motorcu mu yani? Ben haklıyım ya. Ya ben haklıyım abi. Bak ben haklıyım. Bu kazada ben haklıyım. %100 ben haklıyım hocam. Polis niye beni takip ediyor lan? Sanki bir şey yaptık anasını. Bir adam ezdik ya. Bas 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 bas. Cortez ZB'sinin nikahında. İn lan arabadan. Ağzına kodum ya seni. Sen de gel, sen de gel. Sen nasıl beni ezersin ha? Nasıl ezersin beni? Hop sayı sayı sayı. Ablama yazık oldu. Polise de yazık oldu. Abla sen ölmedin. Numara yapıyorsun. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oh oh oh. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bin artık şu arabaya, lanet olsun. Aa! Tamam.
Şimdi o paraları almazsak o paraları da yazık olur. Allah. Biliyor musunuz? Heh, kaç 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 kaç. Tutuklu muyum? Sen öyle san dostum. <laughs> Kaç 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 hadi. Let's go. Ağzına tüküreyim ya senin. Washington Mall. O manyak ne yapıyor lan orada? Bakalım Cortez bize ne görev verecek ya. Burada silah vardı diye hatırlıyorum ben. Şu solda. Tabanca mı vardı? Ne vardı? Bir silah vardı ya burada. Aynen tabanca varmış. Alalım bu. Hop 2 tabanca. 200 dolar kârdayız mesela şu an. Bak 2 tane tabanca mermisi geldi. 2 tane dedim yani ikilik 17. Çok güzel park ettik ya. Mükemmel. Hain Domuz isimli görevle oyunumuza devam ediyoruz.
Mr. Vercetti!
Colonel.
Yeah bro.
Thank you for coming. Please sit. Lobster.
No, thanks.
Yok kalsın.
I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust. I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights. It's only right that you kill Gonzalez.
Did he do it? It's the money that's important to me.
Oo.
For this kindness, I'll reward you. And then we will find your money together. He will be at his penthouse, half drunk probably.
Testere ne alaka?
Use this.
Anasını avradını. Testere Necmi. Aaaa! Aaaa! Çekilin lan. Hop. Bak kimseyi ezmedim. Gördünüz mü? Yetenek işte bu. Gonzales. My man. What are you doing here?
I'm gonna shut that big mouth of yours.
He's got a blade.
Stop running, you fat slime ball.
Keep away from me, you cheap bastard. Oh, sweet Jesus, I've wasted my life and my looks.
Stand still and I'll make it quick.
Nereye kaçıyorsun?
I'll pay you double, Tommy, double.
Quit your squealing.
Aaaa! Aaaa! Aaaa!
Kaç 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 kaç. Paint spray'e mi gidelim? Koş. Hop. Mükemmel sürüşler yine ya. Yine perfect. Abim şekil ya. Hocam şöyle şu soldan girebilir miyiz? Fiyatı 100 dolar, bu sefer ücretsiz. Eyvallah hocam. Hocam bir maviye boyayabilir miyiz ya? Oy seni canını yerim ya. Sen var ya adamın dibisin ya. Sen var ya, sen adamsın adam. Sen adamın dibisin ya. Maviye boy dedim, adam maviye boyadı ya. Evet, bir sonraki bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümlük bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşürüz artık. Bu bölüm gayet güzeldi. Evet, orada yine bir kaza oldu sanırsam. Ama sıkıntı yok. Bir sonraki bölümde görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.